Değerli kardeşlerim, hayırlı akşamlar diliyorum. Bildiğiniz gibi sohbetimizde en son kaldığımız yerde devamını daha sonra yaparız diye düşünmüştük. Şimdi onun devamına girmeden önce bildiğiniz gibi bugün yeni bir yıla, yeni bir güne geçiyoruz. 2020 yılının son akşamını yaşıyoruz. 2021 yılının şahsımız, ailemiz, milletimiz ve bütün insanlık için hayırlı bir yıl olmasını temenni ediyorum Allah'tan. İnşallah çekilen üzüntü ve ızdıraplar sona erer. Bu yeni yılda yeni güzelliklerle Rabbim bizi karşı karşıya getirir diye temenni ediyorum. Şimdi kaldığımız yer itibariyle hatırlayacaksınız, Tanca'daydık. Tanca'daki Tatari patron,
Tanca nerenin? Fas'ın.
Fas'ın Tatari patron öğretmen arkadaşımız Ömer'in Türkçe öğrenmek üzere kendisine gönderilmesini istiyordu. Ve Ömer başladı bu ziyaretlerine. Ömer'in bu beraberliği Tancalı Tatari dostumuzla bir süre sonra ağabey kardeş, baba evlat ilişkisine dönüştü. Tatari Ömer'i çok sevdi. Onu ailesinden biri olarak görüyordu. Bir gün patron Ömer'e bir teklifte bulundu. Benim iki kızım var. Burası birisi evli. Dilersen diğerini seninle evlendireyim dedi. Öğretmen arkadaşımız bunu da ona öğrettiği Türkçenin bir karşılığı olur düşüncesiyle reddetti. Bu hizmeti Allah'ın rızası için yaptığını söyledi. Fabrikatör arkadaşımıza bu cevabına rağmen onu daha çok sevdi. Bir süre böyle geçtikten sonra arkadaşımızın Türkçe öğretmenliği sona erdi. Çünkü Tanca'da Türk müteşebbislerince açılan okul açılmıştı. Eğitim öğretime başlamıştı. Bu arada Ömer ailenin bir ferdi gibi Tatari'nin evine girip çıkıyor. Zaman zaman onları ziyaret ediyor. Dostluğu ve yakınlığı devam ettiriyordu. Bir gün fabrikatör Ömer'i çağırdı. Kızımı istemedin Ömer. Büyük bir fırsatı kaçırdın. Şimdi torunum evlenme çağına geldi. Gel seni onunla evlendireyim. Bu son fırsat. Bu fırsatı kaçırma dedi.
Arkadaşımız Ömer cevap vermekte tereddüt edince Tatari, öğretmenlikten ne alıyorsun dedi. Ömer 1000 dolar. Tatari, ben sana ayda 70.000 dolar vereyim. Evler, arabalar, mal, mülk çok dedi. Arkadaşımız, ben bu konuda kendi başıma karar veremem. Büyüklerime danışmam lazım dedi. Ve konuşmayı bitirdiler. Fabrikatör, büyüklerine ne soracaksın? Bu kaçırılacak fırsat değil dedi. Bir süre sonra Ömer arkadaşımız fabrikatör Tatari'yi ziyaret etti. Evlenme izninin çıktığını, torununa talip olduğunu ifade etti. Yalnız sizden iki dileğim var dedi. Birincisi, damadınız olunca da öğretmenliğe devam edeceğim. İkincisi, öğretmenlik maaşıma uygun bir ortamda yaşamaya devam edeceğim. Bana maddi bir desteğiniz olmayacak dedi. Fabrikatör dede damat adayının her iki talebini de kabul etti. Fakat buna bir anlamda veremedi. Materyalist bir dünyada onun yaptıkları karşısında onu daha çok sevdi. Kısa süre sonra arkadaşımız Tatarilerin damadı oldu. Düğünleri hem Tanca'da hem de Elazığ'da yapıldı. Elazığ'da yapılan düğün çok mütevazi bir düğün oldu. Tanca'dan gelenlerin hepsi öğretmen Ömer'in evinde misafir oldu. Elazığ'daki düğünden sonra misafirler ve gelin damat Tanca'ya döndü. Böyle kurulan bir hayat beraberliğinde birlikte olan bu iki insan yıllarca Ankara'da diyalog toplantısı için gelmiş dünyanın değişik yerlerinden gelen arkadaşlarımız arasında Ömer'i de gördüm. Ömer sen misin dedim, benim hocam dedi. Gel bakalım dedim. Aradan da yıllar geçmişti. Nasıl, mutlu musun dedim. Hocam çok mutluyum dedi. Çocuklarım oldu, gayet iyi bir hayatım var ve öğretmenliğe de devam ediyorum dedi. Böylece Ömer'in hayat serüvenlerinin de güzel olduğunu görmüş olduk. Değerli dostlar, çok büyük maddi imkanlar yanında mütevazi bir öğretmenliği tercih eden bu yiğit Anadolu delikanlısına aynı ideali taşıyıp dünyanın dört bir yanına dağılmış diğer delikanlılara ve fedakar hizmet mensuplarına başta muhterem hocamız Sayın FethullahGülen olmak üzere Teşekkür edip bu güzel insanların bu güzel duyguları taşımalarına vesile olanlara hayır duada bulunalım. Allah yar ve yardımcıları olsun diyerek sözlerimi bitiriyorum. Gelecek programda buluşmak üzere arzu veda ediyorum. Sağlıkça kalın.